Abese suresinde yaratılış ayetleri. O yaratan onu hangi şeyden yarattı? Bir damla sudan. Onu yarattı da biçime koydu. Sonra ona yolunu kolaylaştırdı. Sadakallahul azim. Tin suresinde yaratılış ayetleri. Tîn'e ve Zeytin'e, Sina dağına ve bu güvenli beldeye andolsun ki biz insanı en güzel biçimde yarattık. Sonra da çevirdik aşağıların aşağısına attık. Leyl suresinde yaratılış ayeti. Erkeği ve dişiyi yaratana andolsun ki. Beled suresinde yaratılış ayetleri. Biz insanı gerçekten bir sıkıntı içinde yarattık. İnsan kendisine karşı kimse güç yetiremez mi sanıyor? Ala suresinde yaratılış ayeti. Yaratıp düzene koyan O'dur. Buruc suresinde yaratılış ayeti. Yoktan O yaratır ve tekrar O diriltir.